Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber şey oynayacağız. Oo, bunu oynayabiliriz ama paramız yetmiyormuş. Neyse. Oyuna gireyim. Krok. Yok, ben bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. Peki. Şuraya koyalım. Sonra şuraya alalım. Sonra çok şey yaptık be. Adamlar bizi öldürecek. Ha, sonunda. Gelsin nerede? Dur şuraya biraz sıkayım da gelsinler. Oo, çok güçlü bir silah var bende arkadaşlar. Bu silah her yeri. Çabuk almam lazım. Çabuk çabuk. Çabuk almam lazım. Siz kimin kafanıza sıkıyorsunuz? Vurayım mı? Vurayım mı? Vurayım mı? Vurdum gitti artık. Yapacak bir şey yok. Polis gelsin de gör. Dur şuradaki adamı satışayım. Ha.
Ana, biz kaçıncı? Kesin burada maç bile var sanki.
Alırım konuşuyor ya.
Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaçıncı oyunu 2 yaşına geldi. Biliyorsunuz ki kaçıncı Botut'ta 2 yaşına gidiyor zaten.
Şunu şey yaptı. Oo, çok kötü ya. Çok kötü dövdüler.
İki hafta patlamaya
Olur.
İşte Botut'ta yüklensen
Saniye olmuş hakikaten ya. Oo lan satışın satışın. Siz kime satışıyorsunuz? Silahlanalım. Eyvah. Patladı.
Arkadaşlar
Sen kime satışıyorsun?
o yüzden
Kaç kaç. Allah, 4 tane mermim kalmış.
en sarı arabası lütfen arabası.
Oy. Oo, bak onunla dövebilirim ama. Dalın dalın. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Dur ben bunu sıkayım. Sen ne yapıyorsun Allah'ım yarabbim? Oynamak yerine. Dur şöyle sıkayım.
Batman arabası en arabası.
Ya çekilin ya. Gittiler Allah'ım yarabbim. Önümden çekilirsin. Çekilmezseniz öyle olurdu işte. Dur şöyle sıkalım sıkalım. Oo, sıkıyorum sıkıyorum. Sıkıyorum valla. Allah kaç kaç. İki araba yanıyor.
Şu an anam bizdenmiş. Dur şunu biraz. Ya çekilin Allah'ım.
Batman Batman arması.
Oo. Sen kime vuruyorsun? Ha, ayağından vururum.
Batman
Bu ne ya? Adam yere düştü vurulurken.
Batman arması.
Şu an şu eski arabayı biraz sıkalım. Çok iyi dövdük ba. Oğlum, anam. Kötü araba, kötü araba. Adam çok gide gide çok iyi araba seçmiş.
Bana da basit mi?
Şu yeşilden alayım.
Hayır, bu arada basit var burada.
Ya bunlar aynı ya.
Ya bu arada basit var.
Hop.
Aa, tavşan panda var.
Ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Vurdular Allah'ım ya Rabbim. Hop. Ha. Dur ya. Şöyle bir tane ateş ettik. Oha, ateş ettik. Bir daha ateş edelim. Adama gitti ya. AVM'yi bulduk sonunda. <gasps> Arkamızda. Dur şu adamı kandırayım en iyisi. Şöyle şöyle arabadan ineyim. Hop, sıkayım mı? Sen ne yaptığını zannediyorsun bana arkana? İç çevirmek yerine. Dur şöyle sıkalım. Kaç kaç kaç. Yakaladılar. Gide gide en dandik şeyi bulmuşum ya. Şuradaki arabayı seçeyim. Resmen en güzel arabayla çıktık karşıma. Dur. Şöyle Allah çarptık be. Çok zor bir oyun aslında. Ama ben ne yapayım? Oyun oynamak zorundayım. Zorundayım ama. Oo, neredesiniz? Gelin. Yahu. <gasps> Sıkıyor, sıkıyor. Oh. Git git. Aha biz de yandık. Araba da yandı. Biz de yandık arkadaşlar. Biz de yandık. Araba da yandı ya. Allah'ım yarabbim. Ha sonunda. Dur 5 tane şey yapayım. Ama buraya yapalım bu sefer. Kesin buraya yapalım. Bak şimdi burası çok iyiydi. Burası çok iyiydi bence. Ben çok iyidir. Çok iyi bir yer buldum.
Hı, sonunda. Ha, artık gelebiliyorlarsa gelsin Allah'ım yarabbim. Hatta vurduk kadar istediği kadar gelsinler de onu şöyle bir tane. Aha bak gittiler gitti. Öyle vururum işte. Dur şu adama vurayım. Adamı yaktım ve uçurdum adamı. Kaç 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 vur kaç. Biri bizim şeyimize mi geliyor? Mekanımıza mı giriyor? Dur şöyle vuralım. Ha. Üf ya. Arkadaşlar ya yanlışlıkla ağaca vurdum. Kadına vuracaktım. Üf ya. Anam anam kaç. Sen kimsin de mekanımıza giriyorsun? Üf. Ya yeter ama ya. Yeter yeter yeter. Oo çok iyi be, vurduk. Dur şöyle tekerlekleri sıkayım en iyisi. O al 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 tekerlek. Tekerlek sana al. İstediğin kadar sürebiliyorsan sür. Hadi. Artık süremez ki. Tekerleği patlamıyor bu adamın sanki. Bizden biriymiş. Aha buldular. Oo. Ya ben şu polis arabasını biraz o bomba. Dur ben şuraya polis arabanın yanına şöyle bir tane duran silah. Sonra şunu şuraya koy. Sonra şunu şuraya koy. Sonra bunu buraya koy. Sonra bunu buraya koy. Neyse yaptık. Aha, biri bizim mekanımıza geliyor. Ya gelin. Geliyorsanız gelin buraya. Aha bak şimdi polis şey oldu. Aa, polisi uçurduk be. Hiç fark etmedi geldiğinden bile. Ben olsaydım fark ederdim be. Polisler de çok dandik çıktı be. Dur şu polise vuralım en iyisi. Oo. Ha yandı yandı yandı. Dur sen de git. Ama bir keresinde yeni bir tane güzel bir araba bulmamız lazım. Aha polis arabasını çaldık. Geliyoruz. Görüşürüz şapşallar. Ha geldik. Yanlışlıkla adamı ezdik be. Adam çekilsene sen de. Dur şöyle park edelim. Ha arabamız çok iyi. Ha bir tane daha araba gelmiş.
Oo, git. Oo, çok iyi bir şey aldık ya. Polis arabaları bulduk. Hem de orduyla. 11 tane bomba var. Patlayan silah. <gasps> Git git git. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, yapacak bir şey yok, ateş ettik. Hı. Kim geliyor? Oo. Git git. Anam, kadın yandı be. Tamam. Hep şu polisler yüzünden. Ha, git git git. Allah seni. Üf ya. Resmen adama vuruyordum. Bir anda karşıma polis çıktı. Haksızlık ama ya. Allah'ım yarabbim. Ama güzel bir oyun. Bunun kötü olduğunu sanmayın. Ben çünkü öyle dedim ya. Dur şöyle bir tane koyalım. Koy. Bir de şuraya koy. Bir de şuraya koy. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Artık kimse istediği kadar gelsin. Vallahi biliyor musun? Az kalsın polis geliyordu. Polis ve tam doğuracak ya. Bir tane karşıma otobüs çıktı. Minibüs çıksaydı ya. Aha, araba gitti araba. Bak kesin buralardan bir yerde bir şey çıkacak. Yok yok. Eyvah ya, eyvah, yanlışlıkla şeyime sıktım. Allah'ım ya Rabbim, şaka gibi ya. Ayol.
Need your car.
Vallahi çok güzel be. Bu arabayı oraya götüreyim, biraz tur atayım be. İnsan bir şey var be. Sonra yolu bulurum. Of, yol çok iyi bir yer. Sonra yuppi. Allah be. Tur attık. Eğer arabadan yanıyorsa kaçmanız lazım. Of. Ha sonunda. Sonunda be. Yol nerede? Yolu hiç bilmiyorum. Yol karşıda mıydı? Neydi? Ya yolu kaybettim arkadaşlar. O. Üf ya. Araba resmen takla attı. Dur ben. Zaten yanacaktı araba, belliydi. Orada yanıyordu. Çünkü takla attı. Araba takla atarken herhalde şey olacak. Ama yolu bulamıyorum. Kesin buralarda bir yerde. Dur şu adama sorayım. Hey, benim yolum nerede? Ya gitme. Vallahi sana sıkarım ha. <gasps> Biri bize vuruyor. Aha yandık, yanlışlıkla onu sıktım. Adam beni ezdi. Otobüsle de ezdiler. Ya ne biçim adamlarmış bunlar ya. Buraya şuraya şöyle şey yapayım. Buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra son kez, son hakkım kaldı. Sonra buraya. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Çok iyi yaptık be. Vallahi tavsiye ettim.
Bir de bir şey. Oo, siz kime sataşıyorsunuz? Ya gelin havaya sıkarım. Arkadaş. Aa, bu ne? Ya bildiğin sanki uzaydayız be. Arkadaşlar ya şuna bak ya, yukarıda resmen sanki ay değil yıldız var. Şurası tam bölünmüş ya. Bir de şurada yıldız ateş ediyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuna bak. Dur şurayı havayı sıkayım. Anam. Havayı şöyle sıkayım en iyisi be. Ne biçim mi? Ya arkadaş ya üf ya boşa sıktık. Dur şu polis arabasına beni zorlama. Zorlama beni. Vallahi üstüne kaçar. Dur. Sen nereye gidiyorsun bakalım? Dur ilk önce bir kapışma yapalım. Dur. Geçeceksen geç. Şaka yaptım valla. Dalga geçiyorum herhalde. Dur bak şimdi sana bir sürprizim var. Dur bak şimdi. Şurama döneyim de. Bak şimdi sana bir sürprizim var. Ama bu da her yerine gittiğimiz şey. Bak şimdi sana bir sürprizim var. Bak şimdi dur, nereye kaçıyorsun? Dur nereye kaçıyorsun? Bak şimdi sana bir sürprizim var. Ama çok güzel bir sürpriz. Al sana. Al sana. Bak sürpriz gördün mü? Al böyle. Böyle işte sürpriz böyle. Oo, resmen hayatımın aşkına çok güzel bir tane araba buldum. Hemen bunu mekanıma götürmem lazım. Anam. Vallahi çok güzel araba buldum ama bu çok hızlı sürüyoruz. Allah. Ben seni ne yapayım? Yolundan çekilin diyorum ya. Ya ben seni ne yapayım ya? Motosiklet. Yanlış dedim ya. Şey. Allah kaç kaç. Yandık. Allah'tan az kalsın vuruluyordum ya. Neyse sonra. Ya boşa gitti çok güzel araba. Onu mekanıma götürecektim. Aa, hepsi bu şeyin yüzünden. Oo, oo, 10 numara 5 yıldız. Sen de bir güzelmişsin. Dur gel gel gel. Kaçalım kaçalım. Bu da biraz yavaş, küçük ve hızlı yürüyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada bir şey gösterecektim arkadaşlar. Şurada bir şey gösterecektim. Şöyle bir tane oyun varmış. Yok ya boş ver. Hatırlayınca gösteririm. Shadow Fight. Dur bir şuna bakalım. Dur ya. Ya ne oluyor?
Of, başlasın be. Bıktım Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar size karakterimi göstereyim mi? Karakterim çok güzel be. Adı ne biliyor musunuz? Gölge. Gölge. Ama bir şey söyleyeceğim. Linux'i hiç yenemiyorum ya. Vallahi zor bir şey göstereyim mi? Linux yenilmeli. Bak bu. Linux. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu bölümün kilidini açmak için Hermit'in mi? Bu yanlış ya. Dur şuraya gidelim. Bu bölümün kilidini açmak için Linux. Bak bunu yenecek işte ama şunu anladım bak şimdi. Bu bölümün kilidini açmak için Hermit yenilmeli. Bu kilidini açmak için kasap yenilmeli. Bu bölümü açmak için Wasp mağlup edilmeli. Bu bölümü açmak için video mağlup et. Bak arkadaşlar bu. Ya gelin buraya. Ben boşuna uğraşıyorum sanki dövüşmek ya. Bak işte bu iğne. Götürün ki bak adı çıkıyor iğne. Ben gölgeyim. Oo. Vallahi. Hadi açılsana. Açıl susam açıl. Sen kimsin de bana artistlik yapıyorsun? Ha? Ha? Sen bana kime artistlik yapıyorsun? Git git. Arkadaş bunu yemek çok zor biliyor musunuz? Aa, git git. Ha, işte öyle yatarsın yere. Uçururum seni. Oo, çok kötü dövüyor. Canımı azalttı. Ha. Dur dur dur. Allah Allah beni bayılttı. Bak, bunu yenmek çok zor ya. Dur şunu şöyle yenelim. Sen kime vuruyorsun ha? Sen kime vuruyorsun? Hayır. Bana sataşman imkansız. Yok ya. Yok artık. Çok güçlü kadın. Dur bir daha yapacağım. Eğer olmazsa başkaya geçeceğim. Gelin ya. Lan gelin. Siz şimdi göreceksiniz.
Hop. O. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Ve sana bu tekme al sana. Üf be. Vallahi vurdu ya. Benim canım hiç güçlü değil miyim? Şu kadına bak, bir bana bak. Vallahi ben bundan bile büyüğüm. Vallahi küçükler yeniyor beni. Yok. Biliyor musunuz? Bir orada tuğlayı yenmiştim ben. Ama çok zordu. Hakikaten o kılıcı almıştım yani. Dosyaları silme. Sinir oldum Allah'ım yarabbim. Dosyaları sil deyip duruyor Allah'ım yarabbim. Bana ne işte, dosyaları silmeyeceğim. Çok oyun varsa al Allah'ım yarabbim. Tablet varken hiç dosyaları sil demiyordun fazla oyun yükleyince. Tekrar denedi. Allah'ım ya Rabbim ya Allah ya. Yok ya. Başlıyor başlıyor başlıyor. Başladı başladı başladı. O kafanla. Ha, arkasından çıktım kadını. Dur, başlamadı daha. Sen kime vuruyorsun? Aa.